Düşünceler. Ben hayatımı şimdiye kadar yararlı bir şekilde mi yaşadım veya boşuna mı yaşadım? Yaşadığım hayatın bir anlamı var mı? Hayatımda farklı farklı şeyler yaşadım. Ama dünyanın bana verebileceği bu kadar mı? Senelerdir dünyada yaşıyorum ve birden her şey bitecek mi? Ölümden sonra yaşam yok mu? Neden hayatımın anlamını kendi kendime soruyorum? Bu tür sorular zaman zaman herkesin aklına gelebilir. Bazıları bu düşünceleri hemen unutmaya çalışır. Bazıları alkol içerek ya da esrar kullanarak bu düşüncelerden kaçmak ister. Ya da macera dolu hayat yaşamaya çalışırlar. Aslında yalnız İncil bütün bu soruların cevabını veriyor. Rab İsa'yı tanımayan karanlıkta kalmıştır ve bütün yaptıkları da karanlıkta yapılan işlerdir. Bunların hepsi Tanrı katında boş olan işlerdir. Yalnızca Rab İsa'ya inanan hayatına anlam verebilir. Çünkü Rab İsa'nın bizzat kendisi hayatın anlamı ve yaşam nedeni oluyor. Pavlus şöyle demiştir. Çünkü benim için yaşamak Mesih'tir. Ölmek kazançtır. Böyle biri yaşam ışığına sahip ise asla karanlıkta yürümez. Böyle biri Tanrı çocuğu olup sonsuzluklar boyunca Rabbin yanında kalacaktır. Efesliler 5:8'de şöyle yazar. Bir zamanlar karanlıktınız ama şimdi Rab'de ışıksınız. Işık çocukları olarak yaşayın. Amin. Siz de hayatınızda Rab İsa'yı kabul edin ve ışık çocukları olarak yaşayın ki bütün yaptıklarınız Rabbin gelişinde onun yüceliğine ve onun onuru için olsun ve her şey boşuna yapılmış olmasın. Ya Rab, bizler karanlık yolları değil, senin ışığını takip edebilelim. Amin.